Görmeye müsaade etmedi. Onun için beni affeyle, seni görmek için mecburdum. Ayağını sokmak, ısırmak zorundaydım. Dile, yılan dile geldi. Biz bu yılanın neresindeyiz? Yılan zehirliyken, zararlıyken Allah Resulü'nün aşkıyla, muhabbetiyle bu hale geldi de biz onun hürmetine yaratılmışız, onun ümmetiyiz, buralara gelmişiz. Yılan kadar derdimiz olmazsa biz kendimizi nasıl ümmet, bunu sıkıya çekmemiz gerekmiyor mu? Allah bizlere layık olacak ümmet olmaya layık eylesin, basiret, feraset versin, şefaatine nail olacak erkeklere Allah Resulü'nün zahiriyle batınıyla, hanım kardeşlere de Allah Resulü aşkı muhabbetiyle ezvacı mütahharat olan analarımızın önce zahiriyle sonra batınıyla aşkı muhabbeti onlara da ihsan eylesin. Buralardan bir şey götüremiyorsak, götüremezsek bizler niye geldiğimizin farkında olmayız. Allah bizlere imanlarımızı kavi eylesin. Maksat sıcak soğuk değil. Bu sıcağın altında analarımız 50 derecenin 60 derecenin altında o sıcakta siyah olan çarşaflara sabrettiler de biz 30-35 taş çatlasın 40 derecenin altında üzerimizde elbise diye bir şey görünmüyorsa bu sıcakla soğukla alakalı değildir. Bu imanla, maneviyatla alakalıdır. İman kuvvetli olursa ne çarşaf ağır gelir, ne sakal zor gelir, ne takke ne sarık. Bu din sadece çarşaf, sarık sakal değildir ama çarşafsızlık, sakalsızlık, takkesizlik hiç değildir. Neden? Çarşafın olacağına dair, cübbenin, şalvarın, sakalın olacağına dair deliller bulabiliriz. Ama sakalın kazanacağına dair asla delil bulamayız. Amel eden kazanır, amel eden kazanır, amel eden kazanır. Geldik gidiyoruz. Akıllıysak ölümü, ölümden sonrasını kabri düşünürüz. Gerçekten akıllıysak Allah cümlemizi akıllı olan ulul elbab, ulul absar zümresine ilhak eylesin. Evet, Allah Teala ben kadirim, benim görünmeyen ordularım Bedir'de, Huneyn'de, Hendek'te nasıl ebabil kuşlarım en yakın, elem tera keyfe feale rabbüke bi ashabil fil, görmedin mi fil ashabına benim ordularımın ebabil kuşlarını yaptığını görmedin mi? Görür gibi bilmedin mi? Ve Ey ümmeti Muhammed, size bu ulaşmadı mı? Filistin misali bir Avrupalı gazeteci diyor ki Filistin'de Gazze'lilere diyor, ne zaman? 30 sene evvelinde, 30 sene evvelinde, yahu sizin davanız hak değil mi? Allah'ın görünmez orduları, rüzgar orduları, melek orduları, karıncaları hala yok mu? Gelmiyor mu? Artık geride mi kaldı? Bak İsrail geliyor, istediği zaman ananızı ağlatıyor. Canlarınız, mallarınız, namuslarınız, yurtlarınız hiçbir şey kalmadı. Sizin davanız nasıl hak davadır? Bu melekler nerede? Gelmiyor mu? Diye bir Avrupalı gazeteci Filistinli'ye soruyor. Filistinli gazetecinin verdiği cevaba bakın. Evet, melekler geliyor yardım etmeye de Müslüman bulamıyor, Müslüman bulamıyor, Müslüman bulamıyor. Sadece adları Müslüman, cenaze Müslümanı, cuma Müslümanı, zamana göre Müslüman. Adın Müslüman değil, adın doktor değil, adın tacir değil, adın avukat değil, adın alim değil, adın hoca değil. Kendin Müslüman, adın Müslüman, ruhunla, özünle, sözünle öğrendiğin ilim, duyduğun ilim sadece kafanda kalmayacak. Ruhuna indireceksin ki dava sahibi olacaksın. Başka türlü ot geldin, saman gittin. Doğdular, yaşadılar, öldüler. Bu hayat böyle rüya gibi geçmemesi için, öldükten sonra yaşamak için, ölmeden evvel isimler, eserler bırakmak. Allah nefsimizi, neslimizi Kur'an'a hakim ve hadim eylesin. Ben dileseydim sadece güvercinlerle, örümcekle en zayıf inne evhenel buyuti lebeytül ankebüt değil. Ben kadirim ama ben kadirim. Rüzgarlar, melekler olmasa da kadirim. Habibime bunu çektirdiysem, yoksa doğrudan geçerdi. Ve cealnâ min beynihim sedden, Yasin 9'u okur, gözleri perdelenir, yoluna giderdi. Allah gözlerini kör ettiği gibi arkalarına düşmezdi. Nefsi şeytanı bağlayabilirdi. Sürakaları arkasına götürmezdi. Demek ki burada sır, bu dava çileli, dertli, sıkıntılı. Sen de bu davanın adamı olacaksan, Allah Resulü'nün şefaatine nail olacaksak, mecburuz bu sıkıntılara, çilelere. Sizler adam olursanız İsrail'in, Amerika'nın, Rusya'nın atom bombası bir ayrı, ben dilersem Örümcekle de güvercinle de korurum. Ama siz adam olmazsanız, siz layık olmazsanız, dünyanın atom bombaları da olsa yaşantınız, son nefesiniz, kabriniz, ahiretinizin ne olacağı belli değil. Önce bana tevekkül edin, ondan sonra sebeplere sarılın. Ama sebepleri tevekkülün önüne geçirmeyin. Bütün dünya önümüzde olsa kimse zarar veremez. Ebu Cehillere, Ebu Leheblere örümcekle hiç atom bombası atmadılar. Kılıca, tüfeğe, savaşa, oka mızrağa gerek kalmadan Allah ben dilersem adam olursanız meleklerle yardım ederim. Adam olmazsanız, adam olmazsanız iki ayağınız, iki yakanız bir araya gelmez mesajları vardır. Evet, Allah Teala la tahsen meane, üzülme, innallah meane, Habibim Allah bizimle beraberdir. Onlarla beraber olan Allah şimdi bizimle değil midir? O ve nahnu akrabu bil hablil verid. Allah Zülcelal bize şah damarından daha yakındır ama uzak olan biziz. Dünyayı araya koyan biziz. Malı, evladı, hanımı, makamı araya koyan biziz. Bunları aradan çıkarırsak sen çık aradan, baki kalan yaradan sırrına mazhar oluruz. Evet, zamanımız bu kadar. Allah lütfetti. Zaman dar. Sizlerin sabrınızla, evet anlıyorum. Konuşması kolay, dinlemesi de daha kolay. Belki zor. Ama Allah konuşana da dinleyene de canı gönülden ihlasla amel etmeyi nasip eylesin. Fenzelallahu sekinete aleyhi ve eyyedehu. Allah Teala sekinetehi ve eyyede bicunudillen terafe. Allah bizlere de sekinetini ihsan eylesin, ikram eylesin, görünmez ordularıyla imdad eylesin. Bu ziyaretlerimizi dolu dolu yapmaya, mesajları almaya, Türkiye'ye döndüğümüz zaman bu güzellikleri götürmeye ve oradan güzellikleri getirmeye, insanların buralara davete icabetine Allah bizleri vesile eylesin. Haklarınızı helal edin. Allah yüce makamlar ihsan eylesin. Buralardaki feyizleri maneviyata müjdat olan kullarından eylesin. Es-salatu ve selamu.